Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir akü takviye videosu çekeceğim. Şu aracımız yaklaşık bir beş altı gündür soğuklarda, karlardan dolayı yatıyordu. Ee, bu aracımız aküsü azalmış durumda. Marş yapıyoruz fakat marş almıyor. Şimdi bir marş gösterelim. Gördüğünüz gibi marş almıyor arkadaşlar. Ee, bir daha basalım. Bir daha basalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akümüz zayıflamış durumda. Ee, burada akümüzün ışığı falan görüyorsunuz. Yeşil yanıyor fakat e, işte birkaç gün yattığı için, herhangi bir hareket yapmadığı için bu aracımız aküsü azalmış. Şu yanda göründüğünüz diğer arabadan bir akü takviyesi yapacağız kablolarımızla. Akü takviye kablosunu da göstereyim size. Arkadaşlar, akü takviye kablomuz bu şekilde. Ortalama kırk elli liraya her yerden bulabileceğiniz bir takviye kablosu. Şunu şöyle atalım. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane aslında bakır kablodan oluşuyor. Mantık bu. Başka bir şey yok. İki bakır kablo sadece. Ee, bir arabanın aküsünü e, dolduracağımız arabanın aküsünden e, artısını ve eksisini diğer arabanın aküsünün artısını ve eksisine bağlıyoruz. Ee, öncelikle akülerini biraz yaklaştıracağız arkadaşlar. Çünkü aküler birbirine uzak. Kablonun da bir boyu var sonuçta. Ee, şu aküsü azalan arabamızı biraz geri alacağız. Aküsü azalan arabamızı geri alacağız. Daha sonra e, akü takviye işlemini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, araçlarımızı yaklaştırdık iyice birbirine. Kabloların uzunluğu yetsin diye. Kablomuz aşağı yukarı iki buçuk metre uzunluğunda. Şimdi arkadaşlar, takviye yaparken takviye yapacağımız aracı çalışır durumda bırakıyoruz. Daha sonra e, aküsü boşalan aracımızın önce kutuplarına bakıyoruz. Bu eksi kutubu, bu da artı kutbu. Yine diğer aracımızın da burada artı kutbu görüyorsunuz. Diğeri kapağı yok. Bu da eksi kutbu oluyor. Önce eksi kutbundan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken aküsü boşalan aracın eksi kutbunu bağlamanız lazım arkadaşlar. Şuradan eksi kutbuna bağladık. Yine uzatarak diğer aracımızın eksi kutbuna bağlıyoruz. Kırmızıdan kırmızıya aynı kablo, hani aynı renk olmadığı için kablolar sizin için de kolay işlem olur. Daha sonra artıdan Artı kutba bağlama yapacağız. Daha sonra marşa basacağız arkadaşlar. Marşa bastıktan sonra e, aracımızı çalıştırır durumdayken çalıştıktan sonra akü takviye kablolarını yine sırasıyla eksiden artıya olacak şekilde çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımızın e, aküsü çalıştı. Arkadaşlar aracımızı tekrar çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntısı yok. Ee, takviye olmuş durumda. Diğer aracımızı da zaten yerine koyduk. Ee, bir daha söndürsene. Tekrar bas. Herhangi bir sorun yok. Akümüz şarj olmuş durumda. Yine böyle bu şekilde aşağı yukarı bir on dakika çalıştırsanız ya da şöyle bir iki üç kilometre bir tur atsanız o da yine akünün toparlanmasını sağlar. Soğuk günlerde özellikle arkadaşlar e, bu akünün e, boşalması daha yüksek olur. O yüzden e, elinizden geldiğince iki üç günde bir, beş günde bir en fazla araçlarınızı çalıştırmanızda fayda vardır. Hiç hareket etmediği zaman yerinden akülerde bu tip sorunlar olabilir. Tamamen boşalmaz ama e, nedir? E, marş kısmında biraz sıkıntı yaratabilir. O yüzden de e, akünüzün ömrü açısından, akünün daha uzun süre kullanımı için bu tür bir çalışma yapmanız önemlidir arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.